Şöyle küçücük bir nozul yüzünden motorun çalışma düzeni bozuk. Sürekli rolantide titreme yapıyordu. Alıp verme yapıyordu.
Evet.
Şöyle küçücük bir nozul. Yakına gel bakalım. Bunun için Ferhat abimiz birkaç yere gitti. En son rolanti müşürünü işte demişler 4 saat ilacın içinde bekletmemiz gerekiyor. Bunu 4 saat değil 14 saat bile ilacın içinde bekletirseniz değişen bir şey olmaz. Çünkü havayı oradan değil de şu nozuldan alıyordu.
Evet.
Bu nozul nerede? LPG'nin giriş yaptığı nozullar. Buradan yakıtı püskürtüyor. Bunu manifolda deldikleri zaman dişi sıyırmışlar. Sıyırdıkları için bir de ilaç da yapmamışlar. İlaç olsa belki biraz tutardı, hava almazdı. Hem dişi sıyırmış hem ilaç yapmamış. Buradan kılcal bir hava çekme problemi oluyordu. Bakın şu hortumla beraber ya zaten yenilemişim. Şu üçü sağlam. Şu dişin arasından emme manifoldu hava çektiği için motorun çalışma düzeni hepsini bozuyor. Araçta rolanti bozulması sadece rolanti müşürü boğaz kelebeğinden kaynaklı olmaz. Farklı yerlerden de hava çektiği zaman aynı şekilde rolanti dalgalanması yapar Ferhat abi.
Evet. Beni de daha önce rolanti müşiriyle ilgili bilgilendirdiler. Meğerse sizin tespit etmiş olduğunuz arıza tam arızanın olduğu yeri siz tespit ettiniz. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim bu arızayı tespit ettiğiniz için. Belki bununla ilgili daha da çok uğraşmamız gerekecekti.
Evet.
Elinize kolunuza sağlık.
Şimdi motorun çalışmasını görüyorsunuz. Herhangi bir titreme, alıp verme kalmadı. Tıpkı Ferhat hocamızın saza yaptığı akort gibi ve çalacağı türkü gibi.
Evet.
Merhum değerli sanatçımız Engin Nurşani'yi buradan anmış olduk. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz.